Անուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ ամեն։ Rab'be teşekkür ediyoruz. Yine bir aradayız. Şükrolsun, hamdolsun ona. Yüreğimizdeki dertleri söyledik. Her zaman size hatırlattığım gibi. Sorunlarımızı ona götürdük çünkü o bizim göksel babamız. Şimdi ise onun bugün okunan Avedaran'dan bizim payımıza düşen ruhsal gıdayı alacağız. Bugün okunan Avedaran'da yine bize çok önemli dersler var. Nedir acaba bu dersler? Gelin birlikte onu anlayalım, onu okuyalım. Kutsal kitapta bir bölüm var. O bölümde Musa, Rab ona dedi ki artık senin ölmen gerekiyor. Ona bildirdi. Ve dağa çıkarttı. Uzaktan gör vaat edilen diyarı dedi. Ve Musa dağa çıktı, gördü. Ama Rab'be ilginç bir duası var. Eğer biz bir ölüm haberini aldığımız zaman ne yapardık? Bir sürü karamsarlık, kötü düşünceler aklımıza gelirdi. Ama Musa şöyle dua etti. Bütün insan ruhlarının Allah'ı, Rab, bu topluluğa bir önder atasın. O kişi topluluğun önünde yürüsün ve topluluğu yönetsin. Öyle ki Rabbin topluluğu çobansız koyunlar gibi kalmasın. Değil mi ki Musa vasıtasıyla Rab halkını yönetiyordu? Ona öleceği bildirildiği zaman duası kendisi üzerine değil, geride kalanlar üzerine. Ve onlar için dua ediyor. Rabbe diyor ki Rab, sen bunların başına onları yönetecek, onları güdecek, onlara yol gösterecek, örnek olacak bir önder ata.
Bir lider çıkar. Onlara gideceği yolu gösteren, onları koruyan, onlara öğüt veren ki sahipsiz, çobansız koyunlar gibi kalmasınlar. Ölüm anında bile kendini değil, halkını düşünüyordu. Çünkü halkını derinden seviyordu. Bu savunmasız topluluğun gelecekteki önderi için kaygı çekiyordu. Güçlü ve güvenilir bir önder olmadan bir halk, çobansız koyunlar gibi dolanıp durur ve tehlikelerle karşılaşır. Bu halk ona karşı söylenmişti. Bizi öldürmek için mi çöle çıkardın dediler. Karşı geldiler. Kendi kardeşleri bile kıskandı onu. Miryem'le Aharon. Yalnız Allah seninle mi konuşuyor diye. Bakın, kendini dışlayan, onun hakkında dedikodu yapan, kıskanan o halk için yapıyor bunu. Niye biliyor musunuz? Çünkü hala onları seviyordu. İşte Tanrı'nın ruhunu taşıyan bir yürek, kendine ne söylenirse söylensin, onlara lanet okumaz, dua eder iyilikleri için. Bu farktır. Eğer sizi kızdıran birine lanet okuyorsanız sorun var demek ki yüreğinizde. Sevgi yok demektir. O yüzden biz Musa'yı örnek alalım ve dua edelim ki Rab onlara da doğruyu göstersin diye. Bakın, bir topluma önderlik eden, kahana olsun, yönetici olsun, bir babadan, değil ki o da evlatlarına önderlik ediyor, bir anadan, aranan en büyük özellik sevgi. Sevgi çok önemlidir.
Bir önderin en değerli sermayesi, bir ananın, bir babanın, bir liderin en büyük sermayesi nedir biliyor musun? Bilgisi mi? Ondan önce sevgisi gelir. Bilgim olabilir. Yüreğimde sevgi yoksa hiçbir işe yaramaz. Bilgim var ama sizi sevmiyorsam nasıl olacak bu şey? O zaman bir babanın, bir ananın, bir liderin, bir kahananın yani bir çobanın bilgisinin yanı sıra yüreğinde sevgi olacak. Aklı ve yüreği zengin olacak. Aklın zenginliği bilgisidir. Yüreğin zenginliği ise sevgidir. Merhamettir. Doğruluktur. Eğer önderler halkını sevmezse, bir baba, bir ana evladını sevmezse, o ailenin huzuru söz konusu olamaz. Onlara verecek hiçbir sermayesi yok demektir. Bir ananın, bir babanın, bir kahananın, bir önderin her şeyden önce yönettiği aileye, topluma vereceği en değerli şey yüreğindeki sevgi. Onun için sevgiyi bir sermaye olarak düşünün. En değerli sermaye olarak düşünün. Eğer bu saydığım kişiler, ana, baba, önder, lider, kahana, sağlam bir zihne ve aynı zamanda halkı için çarpan, evlatları için çarpan bir yüreğe sahip değilse, o zaman boşuna. O zaman bir anada, bir babada aradığımız, bir liderde aradığımız en büyük özellikler güç ve sevgi. Ama sevgisiz güç zalim olur. Görüyorsunuz dünyada değil mi şimdi? Güçlü olan ne yapıyor? Sevgi olsa Zalimleri lik yapıyor, değil mi? Bombalar yağdırıyor garipler. Savaşlar çıkarıyor. Ben güçlüyüm diyerek. Binlerce insan zor durumda kalıyor. Aç kalıyor, evlerini terk etmek zorunda kalıyor. Evleri yıkılmış, kalacak yeri yok. Ve dünyada seyrediyor. Dünyada seyrediyor. O zaman değil güç önemli olan, sevgi, merhamet, doğruluk, adalet duygusu olsaydı dünya daha huzurlu olurdu. Şu yaşanan son günlerdeki olayları görüyorsunuz. O Gazze'deki olayları görüyorsunuz. Binlerce insan yiyecek ekmek bulamıyor şu an. Yardım gidecek, engelleniyor. O zaman nasıl bir dünyaya da insanlık nereye gidiyor? Nerede o liderler? Karşı çıkanlar çok az. Merhametiniz olsun diyenler çok, sayı da azalacak da şeyde. Geçen televizyonda seyret gördünüz değil mi? Merdivende elinde içki şeyiyle beraber çocuğunu tekme attı değil mi? Merdivenden yuvarladı. Ya sevgi olsa, ha gücünü neye kullandı o baba? Nasıl baba? Ona baba denir mi? Sevgisi olmayan bir babaya baba denir mi? İstediği kadar güçlü olsun, cebi dolu olsun. Baba olmak başka bir şey. Ana olmak başka şey. O zaman savunmasız bir topluluğu yönetirken, gücüyle onları korurken, sevgisiyle de onların yüreğini ısıtacak ve onlara huzur vermek gerekiyor. Bu iki özellik çok önemli. Sevginizin yanında gücünüz, gücünüzün yanında sevginiz olacak. Ama ikisini kıyasladığın zaman sevgi daima ön planda. Onun için altmış ikinci mezmurda Davut Peygamber şöyle söylüyor. Canım yalnızca Tanrı'da huzur bulur. Kurtuluşum ondan gelir. Tek kayam ve kurtuluşum kalem odur. Asla sarsılmam diyor. Kurtuluşum ve onurum Tanrı'ya bağlıdır. Güçlü kayam, sığınağım odur. Ey halkım, her zaman ona güven, içini ona dök. Çünkü Tanrı sığınağımızdır. Tanrı bir şey söyledi, ben iki şey duydum diyor. Güç Tanrı'nındır, sevgi de senin ya Rab. Sen ey Tanrı güçlüsün ve sen ey Tanrı sevecensin. Görüyor musunuz? Tanrı'nın özelliği. Tanrı'nın karşısında duracak güç var mı? Eğer bu Tanrı'nın sevgisi olmasaydı dünyada hiçbir insan kalmazdı. Merhametiyle, sevgisiyle bu kadar kendisine baş kaldıran, sözünü dinlemeyen, gücünü dahi hor gören insanlara sabrediyor sevgisi sayesinde. O sevgisi sayesinde biz günahkarken bizim için geldi, eziyet çekti, çarmıhta kanını verdi. Sevgisi olmasaydı bize kurtuluş <laughs> yok, haramdı. İşte biz de dua edelim çocuklarımız için. Rab, biz bu dünyadan göçüp giderken geride kalanlar, evlatlarım, torunlarım, sen onlara yol göster. Onlara doğruyu öğretecek, doğru yolu gösterecek meleklerini gönder. Bu insan olur, onun gönderdiği, görevlendirdiği başka biri olur. Nasıl kutsal kitapta da var, yol gösteren melekler, koruyan melekler, koruyucu meleklerini gönder. Biz işte yaşadık, geçip gidiyoruz bu dünyadan. Geride kalan bu toplumuna iyi önderler çıkar. Senin yolunu, sevgi yolunu, merhamet yolunu, doğruluk yolunu gösteren liderler, çobanlar çıkar ki kaybolmuş koyunlara benzemesin. Yolunu şaşırmış koyunlara dönmesinler.
Bir koyunun en belirgin özelliği nedir biliyor musunuz? Yoldan kolay sapması. Çünkü saf. Ona bir çoban, seven bir çoban olmasa çabuk yolunu kaybeder. Ve yolunu kaybettiği zaman vahşi hayvanlara, kurda, başka hayvanlara yem olur. İşaya Peygamber elli üçte diyor ki bu konuda şöyle söyler. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her insan er ya da geç Tanrı'nın buyruklarına itaat etmek yerine kendi bencil ve günahlı yolunu tercih eder. Onun için günah, hatalar var İnsan yaşamında. Hatasız kul yok. Ama eğer sürünün güvenilir bir çobanı varsa, eğer bir ailenin güvenilir, sevgi yüreğine sahip bir babası, anası, yol göstereni varsa, korkulacak çok az şey vardır. Ve burada da okunduğu zaman diyor ki koyun kendi çobanının sesini tanır, onu izler, ona güvenir, onun ardı sıra gider. Güçlü ve sevgi dolu bir yüreğe sahip bir baba varsa evlatlar ona güvenir. O anaya güvenir. O çobana güvenir. O lidere güvenir. İşte bugün okunan İncil bölümünde Kudüs Tapınağı'nın açılışını anma bayramı kutlanıyordu. Mevsim kıştı diyor. İsa tapınağın avlusunda Süleyman'ın eyvanında yürüyordu. Eyvan üç tarafı kapalı, önü açık o yer demek. Yahudiler onun çevresine sararak bize daha ne zamana kadar kuşkuda bırakacaksın? Eğer Mesih'sen bize açıkça söyle dediler. İsa onlara şu karşılığı verdi. Size söyledim ama iman etmiyorsunuz. Babamın adıyla yaptığım işler bana tanıklık ediyor. Ama siz iman etmiyorsunuz. Çünkü benim koyunlarımdan değilsiniz diyor. Benim koyunlarım benim sesimi tanır.
İşte iman eden insanların diğerlerinden farkı bu. Kendilerini seven, güvenilir Rab'be itaat etmeleri, onun sesini tanımaları, onun buyruklarını yaşantılarında yerine getirmeleridir. Ama o din bilginleri, gelecek Mesih hakkında bilgileri vardı. Onun yapacağı işleri ayrı ayrı şey olmuştu. Nerede doğacağı, nasıl olacağı, kim ölüyü bile diriltti, kötürümleri ayağa kaldırdı, közle, körlerin kulağı, gözünü, sağırların kulağını açtı. Bunlar Mesih'in özellikleriydi, gelecek Mesih'in özellikleriydi. Gördüler, şey yaptı ama inkar ettiler. O anadan kör doğan, körün gözünü açtıkları zaman anasına babasına bile inanmadılar bu kör mü doğdu diye. Komşularına sordular, araştırdılar. Ve adam dedi ki sen kör mü doğdun? Ona dedikleri vardı. Ben anamdan kör doğdum. Ben onu beni iyileştirenin kim olduğunu bilmiyordu o zaman. Ben kördüm, şimdi görüyorum. Benim bildiğim o vardı. O adam dedi benim gözlerimi açtı. O adam günahkar dedi, şapat günü, yani kutsal günde dedi gözlerini açtı. Allah adam olsa o günde dedi iyilik olmaz dedi, iş yapmaz. Ben dedi bilmem günahkar mı değil mi ama ben bildiğim bir şey var. İsus, İsa benim gözlerimi açtı. Şimdi kördüm, görüyorum. Ve yine onlara şöyle söyledi. Kutsal yazıları araştırıyorsunuz. Bana tanıklık eden de bu yazılardır. Öyleyken siz yaşama kavuşmak için bana gelmek istemiyorsunuz. İşte bu kutsal kitaptaki yazılar bizi yaşama götüren yoldur. Ama eğer dedi bu benim koyunlarım olsaydınız benim sesimi işitirdiniz. Bu kitapta söylenenleri yerine getirirdiniz. Buyruklarımı tutardınız. Tutmuyorsanız, inanmıyorsanız, şüphe ediyorsanız o zaman benim koyunlarımdan değilsiniz.
Eğer benim koyunlarımdan olsaydınız sesimi işitir, sesimi tanırdınız, bir yabancının peşinden gitmezdiniz. O zaman sevgililer, siz iman edenler, hiç düşündünüz mü? Allah'ın çağrısına cevap veren grup içinde oluyorsunuz. Onun ayırmış olduğu bir grup. Bu bir ayrıcalık. Onun sürüsünün üyeleri oluyorsunuz, kuzuları oluyorsunuz. Onun sesini tanıyorsunuz. Koyunlar çobanın sesini işitiyor, onun ardı sıra gidiyor. Çoban da onları seviyor, koruyor ve besliyor. O zaman sizler ve her Allah'a iman eden Rabbin koyunlarıdır. Bunu böyle düşünün. Bizler ona aitiz. Onun sevgisinin, merhametinin, ilgisinin merkezindeyiz. Onun sesini işitip onu izlediğimizde onun bereketleriyle bereketlenir ve korunuruz. Ve çobanın varlığı ve yakınlığı sayesinde tüm korkulardan uzak esenlik içinde oluruz. İmanın kanıtı, Rabbin sözünü dinlemek, yani onun sesini işitmek ve ona itaat etmektir. Onun iradesine boyun eğmektir. Bu insanın kendi egosundan, kendi benliğinden kurtulmasıdır. Kendi benliğinden kurtulduğun oranda Rab'be yaklaşırsın. O zaman iman sevgililer, yakınmadan, karşı çıkmadan, benliğin yanlış arzu ve isteklerinden vazgeçip Tanrı'nın iradesine boyun eğmektir. Jesus bunun için dedi ki, yol, gerçek, yaşam benim. Şimdi size bir sorum var. Buraya gelen yol olmasaydı, örnek vermek için diyorum, gelebilir miydiniz? Bir yere gitmek istiyorsunuz ama yolu yok. Gidemezsiniz. Değil mi? Peki.
O zaman yolsuz yürünmez. Yol olmazsa gitmek istediğimiz bir yere gitmemiz mümkün değildir. Yesus ne dedi? Yol benim. Allah'a mı gitmek? Cennete mi gitmek istiyorsun? Yol benim. Onun yolu benim. Sonsuz yaşama gitmek istiyorsan bana gel. Benim yolumdan yürü. Benim ayak izlerimi takip et. Benim sözlerim ardında gel. Başka çobanların arkasından gitme. Gelirsen sen o arzu ettiğin yere gideceksin. Sonra ikinci kelime de gerçek. Yol, gerçek ve yaşam benim dedi, değil mi? Gerçek. Doğruyu, gerçeği bilmeden yanlışla doğruyu ayırabilir miyiz? Hangisi doğru, hangisi yanlış? Bir gerçek olacak ki o gerçeğe göre kıyaslarsın. O zaman Yesus dedi ki gerçek benim. Gerçek olmadan doğru olanı bilmemiz, yaşam olmadan da yaşayamayız. Bizde yaşam olmaz. Ölüde yaşam var mı? Çünkü yaşam gitmiş. Can gitmiş. O zaman sevgililer, yaşamsız yaşayamayız. Rab Yesus diyor ki, ben izleyeceğiniz yolum, inanacağınız gerçeğim ve umut edeceğiniz yaşamım. Ben seni doğruya götüren, yanlış yola saptırmayan yolum. Seni aldatmayan gerçeğim, hakikatim. Ben gerçek, mutlu yaşamım. <coughs> Benim yolumda yürürsen, ardım sıra gelirsen gerçeği öğrenirsin. Bu gerçek de seni kurtaracak, böylelikle sonsuz yaşama kavuşturacaktır diyor. Matta on dokuz yirmi birde, yine Markos on yedide adamın biri geldi. İman eden biri bu.
Gelip öğretmenim dedi, yaşama yani kavuşmak için ne yapmalıyım diye sordu Yesus'a. Jesus ona, Jesus ona ne dedi biliyor musun? Yaşama kavuşmak istiyorsan onun yani Allah'ın buyruklarını yerine getir. Bu buyruklar nerede? Yaşam kitabında. Bu ayetlerin ışığı altında şunu diyebilirim ki bugün, iman eden ve Allah'ın buyruklarını yerine getiren insanlar Rab'den en değerli bir armağan alır. Ondan bir paha biçilmeyen bir armağan alan insanlardır. Kimler? Onun buyruklarını yerine getiren. Bu armağan ne? Aldıkları bu en değerli armağan ölümsüzlük, sonsuz yaşam. İnanan ve Rabbin buyruklarını yerine getiren, onun ardı sıra giden herkes bu sonsuz yaşamı alacaktır ve asla mahv, mahvolmayacaklardır. Jesus bunun için dedi. Bana ait olanları kimse benim elimden alamaz. Son günde onları dirilteceğim. Onlar mahvolmayacaklar. Bugünkü okunan Avedaran'dan sizlere aktaracağım mesaj bu. Gelin biz bu yoldan yürüyerek, onun bize öğrettiği gerçekleri yüreğimize ve zihnimize kaşı, taşı, kazıyarak o sonsuz yaşamı miras alanlardan, onun sesini işitip onun ardı sıra giden sürülerinden biri olalım. Rab hepinizi korusun. Amen.